Merhaba arkadaşlar. Videoyu tıkladığınız için teşekkür ederim. Benim videomu izliyorsunuz demektir. Bu videomda size bir e, itici videolar bölümüne girebilir yani. Neden? Çünkü şöyle gördüğünüz gibi sivilce izleri olan bir cildim var. Bu yüzden de bu videoda e, bu sivilce izlerini en etkili nasıl kapatabilirim? En hafif ürünlerle bununla ilgili bir video çekmek istedim. Özellikle bu kış döneminde gerçekten çok bir e, sivilce olayı <laughs> yaşadım. Yani tabii bu her şeyden kaynaklı oluyor. Stresten, sınav döneminden vesaire. Saçımı topladım, yüzümü temizledim. E, The Body Shop'un Çay Ağacı Özü serisini kullanıyorum şu anda. Onun jeliyle yüzümü yıkadım. Yüzümde bir makyaj vardı. Ağır bir makyaj vardı. Şimdi yüzümü nemlendiriyorum. E, şununla. Bu kullandığım nemlendirici e, çok ağır bir yapısı yok ve gece nemlendiricisi falan da değil. Hemen boynuma da dahil sürüyorum. Göz altlarıma da. Çok hafif bir yapı olduğu için hemen emiliyor. Smashbox'ın Photo Finish Foundation Primer'ını uygulayacağım. Bu yağsız yazıyor üstünde. Yağ yok içinde. Ve şöyle jel kıvamında. Gözeneklerinizi kapatmak için bir baz uygulamanız gerekiyor makyaj öncesinde. Hem cildinizi de direkt çok enteresan glutenin zararlı etkilerindense bir şey kullanmanız daha iyi, baz. Daha sonra dudaklarımı nemlendiriyorum. Çok kuru. Flormar'ın e, Correct Camouflage Palette Concealer paketi. Paketin isminde bu yazıyor. Beşli palet concealer kapatıcı diyor. İşte corrector paleti yani. Şu yeşil olanı kırmızı lekelerim için uygulayacağım. Ee, daha sonraki renkleri de mesela e, moru hiç kullanmadım gibi bir şey. Mor da çok e, şu anda neden kullandığım için neden diye hatırlayamıyorum. E, ama şu beyaz olan aydınlatıcı olarak da kullanılabiliyor. E, bunun dışında şu da e, concealer olarak da kullanılabiliyor. Aynı zamanda şu da yine leke üstüne uygulayacağım bazı da, kremi de. Şimdi Rimmel'in şu e, fondötenini Lasting Finish Comfort Serum e, yüz numara olanını uyguluyorum. En açık tonu bu sanırım, yüz numara. Bu bir fondöten. Ben günlük hayatımda normalde fondöten kullanmıyorum. Ama bu videoda amacım kapatmak olduğu için cilt lekelerimi tamamen fondöten kullanacağım ki bu kullanacağım fondöten de aman aman bir kapatıcılık sağlamıyor. yüzde yüz bir kapatıcılığı yok. Karakteri. Çok kremsi bir yapısı var. Çoğu insan da, YouTuber'da aynı şekilde çoğu kişi de artık bu ürünle tanıştı. Özellikle cildinde lekeler olan. Bu bir bence unisex ürün, yani bir erkek tek çok rahatça kullanılabilir. Sonuçta sadece kadının yüzünde izler olmuyor yani. O yüzden çok güzel bir ürün, hem de çok uygun fiyatlı. İndirimde on dört doksandı. Normal fiyatı yirmi yedi lira gibi bir şey.
Yani kırmızı şuralarıma da sürdüm. Hani biraz sonradan kırmızılaşabilir diye. Maybelline Lasting Finish with Comfort Serum diyor. Onu uyguluyorum cildime. İlk önce yeşil bölgelerden başlıyorum. Zira yani önemli olan bölgelerimiz orası oluyor bu durumda. Zaten diğer yerler her şekilde kapanıyor gidiyor. Böyle sürerek değil de hani fırça gibi, fırçayla da uygulamıyorum. Süngerle, genelde sünger kullanıyorum fondöten veya B B ya da C C krem kullandığımda bile. Bu kullandığım baz da mükemmel bir gözenek kapatıcılığı sağlamıyor tabii. Bir de bu fondöteni almayı düşünenler, düşünenler olursa eğer, güzel bir kokusu var ama gördüğünüz gibi yani böyle fondöten anlamında mat bir bitişi yok. Veya tabaka gibi şey e, kapatmıyor. Yani böyle sıfıra sıfır bir şey yok. Bu tarz süngerlerin bunları tercih etmemin sebebi kullanıp atıyor olmam. Ama dezavantajlarını söylemem gerekirse eğer, ürünü çok aman aman profesyonel dağıtmadıkları kesinlikle. Fondöten cildime oturdu. Oturabildiği kadar oturdu yani. Ama yine de hafifçe kalan izler var cildimde. Ee, bu izleri biraz daha kapatmak için şimdi aynı paletten bu sefer farklı renklerini e, lekelere uygulayarak birkaç uygulamam daha olacak. Şu pembe rengi lekelerin üstüne süreceğim. Ten rengine daha yakın olduğu için. Burada ten rengine daha yakın olarak şu gözükse de aslında kanmayın. Çünkü sürdüğünüzde daha bir aydınlık veriyor. Sürdüğünüzde ten rengini sanki daha çok aydınlık vermiş gibi oluyorsunuz o bölgeye. Bu da onun tekrar o lekenin biraz daha e, ortaya çıkmasını sağlayabiliyor. Çok beğendiğim, severek kullandığım concealer <laughs> uygulaması yapacağım. Göz altlarımda çok pek bir şey yok ama yine de daha aydınlık gözükmesi için. Bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Bazı YouTuber'larda izliyorum. Mesela bu tarz mesela bu tarz concealer, concealer'ları sivilcelerin en son üstlerine sürebiliyorlar ama bunun ben hiçbir, yani kendim izlere sahip olduğum için bazen bunu ben de denedim ve bunun pek bir yararının olduğunu görmedim. Aksine zararlı olduğunu düşünüyorum.
Evet, şu anda ten makyajım böyle. Bu ten makyajının üzerine bir makyaj uygulaması yapacağım. Onun dışında benim izleri kapatma yöntemlerim bunlar. Tabii ki zaman içinde daha değişik şeyler de insan öğreniyor. Her gün farklı bir bilgi öğreniyoruz. Eğer bir değişim olursa daha etkili yöntemler bulduğumda sizlerle paylaşmak isterim. Ama şu anda böyle bir kapatıcılık var. Dediğim gibi arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi makyaj videoma geçeceğim. Umarım onu da beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bırakmanızı istiyorum. Bunlar benim ilk videom. Yanlışlarım olduysa kusuruma bakmayın. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve yararlı olabilmiştir bilgilerim. Ee, iyi günler <laughs> diliyorum.